Neyin görüşmesi bu? Günlerdir bunu tartışıyoruz Turgay. Evet. Şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii bir yıl önce ya da 5 yıl önce Türkiye bir süreçten geçti ve bir şeyler yaşadı ve buraya geldi. Yani durduk yerde bu sonuca ulaşılmış değil diye düşünüyorum ben. Yani bir çözüm süreci yaşadık. Çözüm sürecinde eksikler, hatalar vardı. Ben tamamen baştan sona desteklediğim bir süreçti. O süreci birileri halen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Başkan Erdoğan'ın iptal ettiğini düşünüyor. Tam tersini düşünenlerdenim ben. Onu öncelikle söyleyeyim, sonra buraya geçeceğim. Yani bu süreci, bu uzatılan eli siyasi riske giren bir siyasi aktör Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu girişimini sabote eden birebir HDP ile Kandil birlikteliğidir. Ve bunun başını da Demirtaş çekmiştir. Bunu görmek lazım. Bunun tartışması yok. Şimdi oradan buraya gelince artık Türkiye bir karar verdi. Özellikle 15 Temmuz'dan sonra bir karar verdi. Teröre karşı bir mücadele başlattı içeride ve dışarıda. Şimdi geldiğimiz nokta o noktanın bir sonucudur. Tabii bunun paralelinde de Suriye meselesi var. Suriye'de yeni bir oluşum da var. Ama bu süreç biliyorsun 1 Ekim'de başladı. 1 Ekim'de Cumhurbaşkanı'nın hem meclisteki konuşması, ondan önce de 30 Ağustos'ta ipucunu vermişti. Yani iç cepheyi güçlendirmek. Şimdi oraya geldiğimiz zaman Türkiye bu bölgede hem kendisine zahir olan, kendisine bela olan terörü bitirmek hem de bölgede terörü bitirmek şeyine düşünürsek, kalkınma yolu projesini, bölgeyi bir biçimde bir araya getirme projesini düşünürsek, terörün, devlet dışı güçlerin burada devreden çıkması gerekiyor diye bir noktaya gelindi. Tabii bunun en başı da PKK'ydı. Bu bölgeyi zehirleyen bir terör eylemleriyle.
Şimdi araya gireyim, zor soru. Ne konuşulmuştur içeride?
Ya şöyle bir şey söyleyeyim, çok fazla bir şey konuşulması gerekmiyor. Bakın niye gerekmiyor? Burada asıl olan bu süreci siyasi aktörlerin yönetebilmesi.
Bir niyet beyanı.
Evet, süreci Devlet Bey'in o işaretini hatırlayın. Dedi ki bu işin başında eğer şayet terörün başındaki kişi terör partisini ya da örgütünü lağvedecekse, terörü bitirecekse gelsin DEM grubunda konuşsun. İşaret ettiği iki adres vardı. Birisi bu yapıyı oluşturan, kuran ve halen de İrademiz Öcalan denilen isim, diğeri de siyasi ayağıydı. Bence siyasi ayağı çok önemlidir. Bu fotoğraf bence Türkiye tarihi açısından da önemli bir şeydir. Siyasetin bu işi çözmesi gerekiyor. Neyle çözecek? Siyasetle. Bence orada yapılan da konuşmada bu. Yani
Şöyle de bir itiraz var. Ahmet Türk'ü hem yerine kayyum atıyorsun, hem muhatap kabul ediyorsun. Bu bir çelişki değil mi?
hayır değil. Asıl belki de değişen şeylerin başında bu geliyor.
Kurtarıyorsun be.
Yerine kayyum atadığın için muhatap kabul ediyorsun zaten.
Eş başkan, yani Ahmet Türk'ün o dönemdeki tavırlarına Dikkat etmek lazım. Söylemlerine de dikkat etmek lazım. Devlet Bahçeli'nin de söylemlerine dikkat etmek lazım. O Kürt Bey dedi mesela, değil mi? Ahmet Türk için. Siyasette işte Kürt ağası dedi.
Kürt ağası.
Sonra siyasette tecrübeleri var dedi.
Evet.
Ahmet Türk de hani o protesto döneminde hani Mardin Belediyesi'nin önündeki gösterileri hatırlıyor musunuz? Kendisi beyaz bir plastik iskemleye oturmuştu ve orada sakince olaylar izliyordu. Oturuyordu. Yani o belki de bir vesayetten kurtuldu yani Ahmet Türk orada. Çünkü o da tartışılmıştı. Mardin Belediyesi'ndeki eş başkan meselesi daha problemli.
Gaffar Yakınca onun altını çizmişti.
Şimdi evet, bir şey daha
Evet.
Adamı çalıştırmıyorlar ki zaten.
söyleyebilir miyim?
Evet.
Belediye başkanı
Hayır, bir de çok
Yazdım da onu.
o değil.
ciddi iddia vardı. Adamı belediyeye mi sokmuyorlarmış?
İddia bana ait zaten. Yani benim haber kaynaklarımdan aldım ve arkasında da hala durdum.
Ben teslim ettim zaten.
Eyvallah. Sağ ol. Yani hatırlatayım diye söyledim ben size.
Adamı kuruma mı almıyorlarmış?
Tabii. Yani 40 gündür gelmiyordu zaten.
Belediye.
Almıyorlardı kurumu.
Şimdi burada şunu söyleyeyim bir defa. Bu fotoğraf siyasetin öne çıktığı bir fotoğraftır. Yani o kayyum meselesi terörün bir parçasıdır. Terörle bu işi götüremezsin demektir kayyum meselesinde. Ama sen siyaset yaparsan bir araya geliriz fotoğraftır bu aslında. Çok güzeldi yani. Ki Ahmet Bey'i, Ahmet Türk'ün şu yanını söyleyeyim. Bir defa Ahmet Türk, Leyla Zana, bunlar bir çizgi. O çizgi Tuncer Bakın da oraya yakındır.
Çok iyi. Tuncer Bakırhan da oraya yakın.
O çizgi şunu söylüyor. Yani bu meseleyi bir biçimde çözmenin bir yolunu arıyor. Daha radikaller, daha böyle daha yakınlar, Kandil'e yakınlar biraz daha radikal ve sert söylemler söylüyorlar. Bu ikisi bunlar çözmeye çalışıyor. Ahmet Türk belediye başkanı olması, Gaffar'ın söylediği sözün başlangıcı da şu. Belediye başkanı olmak isterken de olmasını istemediler. Kim istemedi? O kayyumlar, asıl PKK'nın kayyumları istemedi.
Onu da sen yazmıştın o zaman.
Ben bunu yazdım ve zorla seçildi.
Evet evet.
Yani seçtirmek istemediler. Zorla seçildi ama gidip de görev yapamadı. O da başka bir şey. Yani o yüzden hani Ahmet Türk aslında ya bu açıdan siyaseten seçilmiş bir isimdir tabii. Hiçbirisi de şunu da tabii söyleyeyim yani Ahmet Türk bu konuda da çok cesur da bir siyasi aktör de değil. Onu da belirtmek lazım.
Evet, maalesef.
Çünkü ben birebir ha burada yaşadım, ha burada Ahmet abi diye yalvardım bu gidişatı durdur diye gücüm yetmez dedi. Mesele şurada. Ben hem Ahmet Türk için söylüyorum hem Demirtaş için söylüyorum. Bu siyasi aktörler cesur olmadığı sürece bu iş bile zor gider. Şimdi için de söylüyorum bunu.
Daha güzel.
Bu siyasi aktörler cesur olmalı.
Güzel.
Bu işi siyasi aktörler <coughs> sorunun sahibi olduğunu siyaset yaptığını üstlenmeliler.
Yalnız
Değil mi? Bedelini de ödeyeceğiz kardeşim ama deyip değil mi?
Evet, ödeyeceğiz demeliler.
şu üst başlığı da atalım.
Bunu İmralı için de söylemek lazım.
Akılda olsun. PKK'nın geriletildiği, tüketildiği bir süreçte bir masa kuruyor devlet.
Bir süreçte.
Değil mi?
Ya şöyle söyleyeyim, tabii PKK içeride tükendi zaten.
Ama işte Suriye ayağıyla düşüneceğiz.
İçeride hareket edemez hale geldi. Irak'ta çok ciddi bir şekilde geriletildi. Suriye'de sıkıştı. Kendisine destek olan İran pozisyonu devreden çıktı. Amerika'nın ne yapacağı bilinmiyor. En büyük destek veren de Esed diktatörüydü. O da devreden çıktı. Yani orada da bir sıkışmışlık yaşıyor. Bu şu demektir. Yani buradan bir çıkış yolu, ben yazımda da söyledim. Devlet Bey'in uzattığı el, gelin bu işi siyasetle çözelim eli, onlar için de bir onurlu çıkış yoludur. Bugün çıkıp bunu söylemeleri gerek. Ha, zamana ihtiyaç var. Bu görüşmeler aslında onun için yapılıyor. Normalde ben şundan eminim. Öcalan bu işi kafasında bitirmiş diye düşünüyorum. Çünkü Öcalan şöyle bitirmiş yani.
Nasıl bitirmiş?
Ya 2002 yılında PKK terör örgütü bir isyan örgütüdür diye tespit yapıp artık çözümün devreye girmesi gerekir diyen bir isim. Yani bir isyan örgütüdür, görevini yapmıştır, sorunu ortaya koymuştur gibi bir mantık yürütüyor. Ben tabii ona da inanmıyordum ya geçmişten beri. Yani siyasetle bu işi ortaya koymak lazımdı. Kürt meselesi siyasetle ortaya konmalıydı. Bu ülkede 77 yılında Diyarbakır ve Ağrı Belediye Başkanları olmak üzere Kürtlük üzerinden, Kürt meselesi üzerinden siyaset yapanlar tarafından kazanılmış belediyelerdi. Yani PKK ortaya çıktığı için Kürtler belediye falan kazanmış değil. O sivil siyasetin yolunu bizzat PKK kesti. Öne çıkardı. Bunu Türkiye'den de gladyovari yapılar ya da vesayetçi yapılar da destek verdi diye düşünenlerdenim. O yüzden hani bugün PKK Kürt meselesini mesele olarak toplumun önüne getirmiş, çözümün önünü açmıştır falan ben demiyorum. Tam tersine bu meseleyi terörle kirletmiştir.